Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere herkesin kullanabileceği dört tane ücretsiz yapay zeka uygulamasını da tanıtacağım. İsterseniz hemen başlayalım. Ee, ilk uygulamamız ChatGPT. Bu yapay zeka sohbet robotu soruları cevap verebiliyor. Yazılar yazabiliyor, fikirler üretebiliyor, sizinle konuşabiliyor. İsterseniz kısa bir şekilde deneyelim. Mesela şey yazalım, bana kısa bir hikaye anlat yazalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sorumuza cevap veriyor. Bu şekilde bize hikaye yazıyor. Çoğu kişi tarafından kullanılıyor. Yani günümüzde de bayağı tercih edilen bir tane yapay zeka uygulamasıdır. Tercih edilen bir uygulama. Çoğu kişi tarafından tanınır ya. Öyle tanınan bir uygulamadır çünkü. Arkadaşlar ikinci uygulamamıza geçebiliriz. Burada ChatGPT'yi anlattık. İkinci uygulamaya geçelim isterseniz yavaştan. İkinci yapay zeka uygulamamız Canva. Arkadaşlar Canva tasarım yapmayı kolaylaştırıyor. Yapay zeka sayesinde afiş, sunum ve sosyal medyada görselleri hazırlayabiliriz. Ee, yazı da yazdırabiliriz. Çoğu özelliği vardır ama bu site oluştururken de çok işimize yarıyor. Gördüğünüz gibi ben burada demin bir tane e, biyografi sitesi oluşturmaya çalıştım. Biraz uzun sürdüğü için bu aşamaları size göstermek istemedim. Çünkü çok uzun sürüyor. Ama arkadaşlar kısa bir şekilde size bunu yapmayı başarıyor. Güzel bir uygulama, tercih edebilirsiniz. Bu yapay zeka uygulaması da çoğu kişi tarafından tanınır, bilinir. Üçüncü yapay zeka uygulamamız Grammarly. Hemen geçelim. E, Grammarly de güzel bir yapay zeka uygulaması. Eğer İngilizce bir kelime, bir sözlük falan yazmak istiyorsanız yanlış yazdığınız kelimeleri düzeltebiliyor. Mesela ben demin burada bir tane sözcük yazdım, kelime yazdım, burada bir cümle oluşturdum. Bana burada yan tarafta gösteriyor. Bu şekilde bu kelimeleri yanlış yazdınız diye gösteriyor. Mesela is bu şekilde doğru yazılması lazım gerekiyor diyor. Your var arkadaşlar. Ee, burada da zaten gösteriyor. Güzel bir yapay zeka uygulaması. Bu da çoğu kişi tarafından tercih edilir. Şuradan çalıştırdım şu an. Evet, gördüğünüz gibi gösteriyor. İsterseniz diğer yapay zeka uygulamamıza geçelim. Bu da dördüncü yapay zeka uygulamamız. Leonardo arkadaşlar dördüncü yapay zeka uygulamamız da. Ee, son uygulamamız yazdığımız bir cümleyi gerçek bir görsele dönüştürebiliyor arkadaşlar. İsterseniz bunu hemen deneyelim. Ee, ne yazabiliriz? Karlı bir ormanda yürüyen kurt yazalım. Evet.
Şu an bizim için oluşturuyor. Yani yazdığımız yazıları, sözcükleri görsele dönüştürüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen arkadan verdi resimleri. Gayet güzel bir uygulama, kullanışlı bir uygulama. Ee, evet arkadaşlar, bugün sizlere dört tane ücretsiz yapay zeka uygulamasını tanıttım. ChatGPT, Canva, Grammarly ve Leonardo sayesinde hem zamandan tasarruf edebilirsiniz hem de daha iyi işler çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.